Bir tarafta hukukun üstünlüğü olan ülkelerde demokrasi iyi, demokrasi olduğu için ekonomi iyi, ekonomi olduğu için ücretler iyi, fiyatlar düşük. Bir yandan da iktidarın borazanları, enflasyon bütün dünyada var. Avrupa ortalaması yüzde iki, Türkiye'de Eylül ayı yüzde üç buçuk. Efendim enflasyon her yerde sorun, satın alma gücü her yerde düşük. Ki Belçika asgari ücrette en iyi ülkelerden değil, ortalarda bir yerde. Belçika'da emekli aylığı bin altı yüz on dokuz euro. Bu Avrupa'da üç bin üç bin beş yüz euro olan ülkeler var. bin altı yüz on dokuz euro. Türkiye'de emekli aylığı üç yüz kırk sekiz euro. bin altı yüz on dokuz, üç yüz kırk sekiz. Satın alma gücüne bakalım. Bir emekli aylığıyla gittiğinde Türkiye'de on dokuz kilo dana kıyma alabiliyorsun. Belçika'daki emekli yüz sekiz kilo dana kıyma alabiliyor. Kıyma üzerinden satın alma gücü altı kat fazla. Türkiye'de iki yüz on sekiz litre süt alabiliyor bir emekli maaşı. Belçika'da bin sekiz yüz on dokuz litre. Yani hem maaştan fark ediyor hem de satın alma gücünden misliyle fark ediyor. iki yüz litreye bin sekiz yüz, dokuz kat fark ediyor. Süt üzerinden satın alma gücü. Asgari ücret için sorarsanız Belçika'da bin dokuz yüz on dokuz euro, Türk parasıyla doksan üç bin lira. Hani diyoruz ya yoksulluk sınırı doksan bir bin lira. Daha işe girmiş bir yıllık asgari ücretli o yoksulluk sınırının üstünde. Yani asgari ücretli zengin kabul ediliyor. Türkiye'de ise dört yüz elli altı euro. Belçikalı asgari ücretli yüz yirmi sekiz kilo dana kıyma alırken Türkiye'deki asgari ücretli sadece otuz kilo alabiliyor. Yani emekli de yüz sekize dokuz, on dokuz kilo, asgari ücretli de yüz yirmi sekize otuz kilo. Yani ister asgari ücretli de ister emekli de böyle. Sonra birisi geldi yanıma dedi ki altın hesabına kızıyor, kıyma hesabına da kızar. Ama dedi ona bir sor bakalım dedi. Arabanın markasını o söyledi, ben söylemeyeyim. Bunu almak için Türkiye'de ne kadar çalışılıyor, burada ne kadar? Araba aynı araba. Asgari ücretli bu arabayı almak için, bu arada şöyle, bu araba aynı araba ama Avrupa'da on sekiz bin üç yüz euro, Türkiye'de otuz bir bin euroya satılıyor. Aradaki fark bizimkilerin fazladan aldığı vergi. Araba Türkiye'de üretilmiyor. Yurt dışında on sekiz bin üç yüz euroya satılıyor, Türkiye'de neredeyse iki katına. Belçikalı asgari ücretli bu arabayı almak için on ay çalışıyor. on aylık asgari ücretini koyduğunda bu arabayı alıyor. Türkiye'de altı yıl, hatta yetmiş ay, yetmiş ay çalışarak, yetmiş iki ay çalışarak, on ay bir yerde, yetmiş iki ay bir yerde, yedi kat. Yani Türkiye'de alın terinin karşılığı Belçika'dakinin alın terinin karşılığının yedide biri kadar değil. Şimdi bana diyorlar ki ya Avrupa eski gücünde değil. Şu kadarını söyleyeyim, şu kadarını söyleyeyim.
Doğu ile Batı iki farklı yön değil. Zaten eğer Batı'da, Doğu'da demokrasi varsa Doğu'ya gidelim. Kuzeyde varsa kuzeye gidelim. Ama demokrasi neredeyse o yöne gidelim, onlar gibi yönetelim, onlar gibi yönetilelim diyoruz. Batı'ya gittikçe liderlerin arabaları mütevazileşir. Hatırlayın, Merkel kendisi Volkswagen Transporter minibüse biniyordu. Dünyanın en pahalı Mercedes'ini o dönemde ürettiler. Limuzin Mercedes. İki tanesi yarın grup yaparsa meclise gelecek. Sayın Erdoğan da. Yola gelince yol ayrımına biri buradan gidiyor, biri buradan gidiyor güvenlik gerekçesiyle. Dünyanın en pahalı on limuzin Mercedes'inin ikisi bizde. İkisi Katar'da, birisi Birleşik Arap Emirlikleri'nde, öbür birisi Suudi Arabistan'da. İkisi bizde. Ama Merkel bu arabayı bu taraftaki otoriter liderlere satıp kendisi mütevazi bir minibüse biniyor. Merkel, Türkiye'de uçan saraylar varken on dört, bir uçan saray on dört tane lüks uçak tarifeli uçuyordu. Ama Almanya'daki asgari ücretin Türkiye'dekine göre satın alma gücü sekiz katta o günler. Şimdi daha da fazla olmuş olabilir. Demokratik ülkelere gittikçe evler küçülüyor, mütevazileşiyor, konvoylar kısalıyor, arabalar basitleşiyor ama halk zengin. Doğuya doğru gittikçe bin odalı saraylar, elhamdülillah bizimkisinde bin beş yüz oda var. Uzun uzun konvoylar, uçan saraylar, yüzen saraylar, hepsi var. Yüzen sarayımız var, uçan sarayımız var, yazlık sarayımız var, Ahlat'ta kızlık sarayımız, Otluk'ta yüzen sar-, e, yazlık sarayımız var. bin beş yüz odalı saray burada var ama millet sürünüyor. Önümüzdeki seçimden sonra Erdoğan iktidarda kalmaya devam ederse on sekiz kilo kıyma alıyorsak dokuz kiloya düşer. Kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü bu düzen tek bir asgari ücretin sekiz çeyrek altın aldığı iki bin iki yılından üç çeyrek altın alabildiği bugüne geldi. sekiz buçuk çeyrek altın alınan emekli maaşından iki çeyrek altın alınan bugüne geldik. Ve bu düzen bu şekilde devam ediyor. Bir gün meydanın birinde sordum. İzliyorsunuz, katılıyorsunuz zaten eylemlere. Erdoğan sizi seviyor mu? Dediler hayır. Niye dedim? Birisi bağırdı oradan fakiriz diye. O gün bugün kaldı biz niye fakiriz diye soruyoruz. Bakın neden fakiriz? on dokuz Mart darbesinin maliyeti yüz altmış milyar dolar. Bunu ben söylemiyorum. Bunu devletin kayıtları söylüyor. Sattıkları rezerv, faize binen yük, faiz artışının getirdiği dış borç yükü ve her şey. Her şey. on dokuz Mart darbesinde harcanan bu para, bu milyar ama yeni milyar. Yani bunun üstüne altı tane daha sıfır ekleyeceksin eski parayla. Eski milyar gibi değil. Yeni paranın milyarı bu. Emekliye yapılan zammın yüz elli katını otuz bir on dokuz Mart darbesi için harcadılar. Asgari ücretliye verilmeyen zammı, yani yirmi iki bin liraya biz otuz bin lira yapın dedik.
O paranın, yok dedikleri paranın yüz yirmi katını harcadılar. Çiftçiye destek veriyorlar. Biz diyoruz ki kanuna göre alması gereken gayri safi milli hasılanın yüzde biri, sizin verdiğiniz yüzde sıfır nokta iki, binde iki, beş katını vermelisiniz, vermeyiz diyorlar. Yüz katını bu darbeye harcıyor. Bakın Türkiye'deki bütün çiftçilerin aldığının beş katını verseler kanuna uygun şekilde nefes alacak, oraya vermeyen buraya veriyor. Ama Plan Bütçe Komisyonu'nda, şimdi başlıyor Plan Bütçe Komisyonu, yine bütçe görüşmeleri. Geçen sene vazgeçilen gelir vergileri için ayrılan kalem, firma çalışmış, üretmiş, satmış, ihraç etmiş, kar etmiş, vergisi çıkmış, yedi yüz milyar liralık vergiyi silmek için bütçeye kalem koyuyorlar. Kur korumalı mevduata iki buçuk trilyon lira veriyorlar. Yani param var ama dolara mı koysam, koyma, dolar yükselir. Faize mi koysam? Sen gel bunu kur korumalı mevduata koy. Faiz neyse veririz. Dolar ondan çok yükselirse aradaki farkı aramızda toplar, onu da sana biz öderiz. Kim kim toplandık biliyor musunuz? Asgari ücretliler, işçiler, memurlar, çiftçiler, esnaflar, yani fakirler, fakir bıraktıkları aramızda toplayıp iki buçuk trilyon lira kur korumalı mevduata para harcadık. Daha bu yıl, daha bu yıl sekiz ayda faize bir buçuk trilyon lira vergi harcadık. Ve burası, burası zurnanın zırt dediği yer, zırt dediği yer. Türkiye'de verginin yüzde seksen dokuzunu siz ödüyorsunuz. Yüzde on birini zenginler ödüyor. Bakın bu rakam, bu rakam, bu oran tam da zurnanın zırt dediği yerdir. Bir ülkede dolaylı vergi alınır mı? Alınır. O E C D ülkelerinde de yüzde yirmilerde dolaylı vergi var. Dolaylı vergi dünyanın en alçak vergisidir. En haksız vergisidir. Niye? Bir fabrikatörle çok para kazanan, o fabrikanın kapısındaki bekçi aynı vergiyi verir. Neye? Elektriğe, suya, cep telefonu görüşmesine, süte, zeytinyağına, yumurtaya, çocuğunun okul servisine. Aynı parayı, aynı vergiyi verir dolaylı vergi. Bu dolaylı verginin oranı Türkiye'de yüzde altmış altı. Yani fakir zengin ayırmadan herkesten alınan vergi yüzde altmış altı bütün vergileri. Sonra bir de yüzde yirmi üçlük bir vergi var. Maaşlardan kesilen vergi. Yani bütün çalışanların aldıkları maaştan ve emeklilerin aldıkları maaştan sadece asgari ücret kadarki payı muaf. Türkiye'de ödenen bütün maaşlardan para çekilmeden kesilen vergi var ya, eline değmeden, cebe çantaya girmeden bordroda kesilen vergi yüzde yirmi üç. Etti mi yüzde seksen dokuz? Geriye ne kalıyor? Yüzde on bir. Bu ne? Kurumlar vergisi. Türkiye'nin dört bir yanında çalışılan, üretilen, ticaret yapılan, hizmet sektörü, bütün alanlarda şirketlerin kazandıklarından ödediği vergi toplam verginin yüzde on biri. Yüzde seksen dokuz Bu salonda oturanlardan, yüzde on bir başımızda parayı kazayıp göbeğini kaşıyanlardan alınan vergi var. Eğer bu ülkede iktidar değişip de Tayyip Erdoğan'ın yerine emeklinin, çalışanın, işçinin, memurun, çiftçinin ve esnafın dostu bir iktidar gelmezse, bu vergi düzenini al aşağı tepe taklak değiştirmezse bu ülkede kimsenin sorunu çözülmez.